Adalet güneşinin solduğu yerde suçluların gölgeleri büyür. Suçluların gölgelerinin büyüdüğü yere de iş ve istihdam sağlayacak, ülkeye yüksek teknoloji getirecek temiz para gelmez. Tıpkı bugün ülkemize gelmediği gibi. Bu yılın ilk 8 ayında ülkemize doğrudan yabancı sermaye girişi 6 milyar 832 milyon dolar olmuş. Aynı dönemde ülkemize giren kara para bunun 4 katı. Şimdi biz bu tabloyu sorgulayınca, soru önergeleri verince, konunun peşini bırakmayınca saray tayfasının etekleri tutuştu. Kara paraya makyaj yaparak aklamaya soyundular. Meğerse bugüne kadar turizm ve seyahatten elde edilen gelirleri eksik ölçüyorlarmış. 10 yıldır bunun farkına varamamışlar, şimdi fark etmişler. Ne diyordu Erdoğan? Paranın rengi nedir? Dini nedir? Hiç sormadık. Çünkü paranın rengi dini yoktur. Para paradır. Erdoğan bu anlayışıyla ülkeyi parayı verenin düdüğünü çaldı, isteyenin istediğini yaptı, vahşi batıya çevirdi. Türkiye'nin alışveriş merkezlerinde, restoranlarında, sokaklarında uluslararası mafya hesaplaşıyor. İşte dün dehşet verici bir haber. Türkiye sarsıldı. Sırp mafyası ülkemizde infazlar yapıyormuş. Polis de cesetleri bulmak için orayı buraya kazıyormuş. Şu içine düşürüldüğümüz hale bir bakın ya. Ülkemizi ne hale getirdiler. Suudiler geliyor. İstanbul Başkonsolosluğu'nda muhalif bir Suudi gazeteciyi katlediyor. Başkonsolosluğun bahçesini mezarlığa çeviriyor. Sırp mafya grupları İstanbul'da infazlar yapıyor. Villaların bahçelerini mezarlığa çeviriyor. Ve koskoca İstanbul cellatların, uluslararası mafyanın asri mezarlarına döndü. Uluslararası uyuşturucu baronlarının ikamet adresi oldu. Ülkeyi yönetenlerden tık yok. Genel Başkanımız bu hakikatleri dillendirdi. Önce başta fotoroman siyasi figürler suçluların telaşıyla ortalığı velveleye verdiler. Ama bu son skandal bile genel başkanımızın ne kadar haklı olduğunu ortaya çıkardı. Ülkemizde ne yazık ki parası olana her türlü suç işleme özgürlüğü var. Çünkü para paradır diyen bir yönetim iş başında. Seçimden hemen sonra ilk işimiz bu ayıba bir son vermek olacak. Kara paraya ve kara para sahiplerine amansız bir savaş açacağız. Bu ülkeyi uyuşturucu baronlarına, mafyaya ve onun işbirlikçilerine dar edeceğiz.